Arkadaşlar selam herkese. Sesim tabii ki cızırtı yapacak. Kadro böyle. Şu anda player pick'imiz var. 50 tane player pick yaptım. Non-rare 6 tane non-rare istiyor. Bence hepiniz 30-40 tane minimum yapmalısınız yani. Geçen kadronun bu hale gelmesini sağlayan o satılamazlar çok iyiydi yani. Benden size tavsiye. Bugün şöyle yapacağız. Ben 50 tane açacağım. Hepsini açacağım şimdi. Onun dışında artık yani RTG'yi birazcık daha yüksek division'lara çıkarmamız lazım. Division 4'teyiz. Yanlışım yoksa ana hesabı Division 2'de bırakmıştım. Division 2, Division 1 zor bu arada ha. Kolay. Hani Elite Division çok zor diyorsa Division 1'de de bir yılma var galiba. Bu kadroyu dün kullandım, size şunu söyleyeyim. Hani Rashford iş yapıyor ama Barella bana birazcık şey geldi. Sanki biraz hayaletti. Ama onun dışında Tomori, Tomori, Alaba defans attı. İnanılmaz iyi. Orta sahada Barella'dan birazcık şüphelerim var. Onun dışında Cristiano Ronaldo'yu, evet size de söylüyorum, bunu yapacağım. Ben Cristiano Ronaldo'yu Engine'le oynatacağım. Engine basacağım. Dinamo basacağım. Ya ben dünkü dribbling hissiyatını hiç beğenmedim Ronaldo'nun. Ben koşmasını istemiyorum Ronaldo'nun öyle length'i menkti. Ben Ronaldo'nun abi dribbling yapmasını istiyorum birazcık da olsa. Bu riski alacağım yani. Belki metadan uzaklaşıyoruz. Ama risk almadan da bazı şeyler olmuyor. Hadi o zaman player pick'leri açalım. Evet bakalım 50 tane player pick ne gelecek, verecek bize. Beyler ben bir umutsuzluğa kapılmaya başladım. Birer aralıklarla aç falan diyorduk, ne oldu? En sonucunda 84 verdi. Yani hiçbir şey atmadı abi. Risk aldık ama yapacak bir şey yok. En azından her 6 non-rare'da bir tane rare almış olduk yani, öyle düşünelim. Başka bir tesellim yok yani. Arkadaşlar bugün böyle oynayacağım. Birazcık Rivals grindlayacağız yani. Saat 8'e kadar bir iki maç atalım. Rivals grindlamamız gerekiyor. Yoksa RTG'de cacık paketler alacağız her hafta. Onun için başlıyoruz. Harbi. Oo, Valverde'nin sağ kanadı. Geçer mi şu? Umarım kaçırmıyordur artık. Yani korktum. Geçenki kaçırdığından sonra korktum açıkçası. Topun sektiği, geldiği yer bu arada. Tam offside. Güzel oynadı. Gitti. Hadi. Sol ayağımı aldım. Adamsın lan, adamsın. Ya burada yapmamız gereken olay pas atmak değil, pas atmamak yani. Bak pas atmamak burada olay. Görüyor musun? Bak pas atmadığın zaman neler oluyor oyunda. Pas atmamak gerekiyor bazen. Bence teşekkür etmemiz gerekiyor. 18 dolara. Hoppa. Abicim.
Ah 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 ah. Ya şu maçın şöyle bitmesine inanamıyorum ya. Nasıl ya? Nasıl ya? Tamam kötü savunma yaptık ettik de abi herif her gördüğü pasa ver kaç ve L1 üçgen attı ya. FIFA 18'deki ben bile böyle oynamıyordum ya. Trezeguet ve Essien SBC'lerine ilk iki göre full bronze silver istiyor. Tradeable 2 nadir gold veriyor. Bakarım ona da yapmadıysam. Tamam ya, gönderiyorum herhalde. Çok inanılmaz fazla vermedik herhalde. 82 de bayağı koydum. Tek istediğim şey Brezilya bayrağı. Brezilya. Ananı avradını. Tamam, ilkini gönderiyorum. Rare, non-rare çok önemli değil. Bunları yapın ha o zaman. Yapalım abi yani. İçinden satılabilir veriyorsa ne kaybederiz ki? Two common mı rare mı? Rare ha. Hadi oğlum. 8 tane satılabilir kart alacağız. Ya da almayacağız. Gold kartlar var. Aha. İyi bir şey gelemiyordur ki buradan. O Thiago satılabilir, yes. Aynen kanka, gelemiyor satılabilir. Herkes gitsin Trezeguet ve şey SBC'sini yapsın abi. Herkes gitsin yapsın. Git git git. Herkes gidip yapsın abi. Herkes gidip yapsın. 400K. Bak beni Allah yolladı. Algos'u Allah yolladı. Herkes gidip yapsın. Trezeguet ve Essien'in satılabilir ilk iki görevini yapın. Evet. Şimdi kadroda revizyon zamanı. <laughs> En sevdiğim. En sevdiğim yere geldik. Tadım yapacağız şimdi. Evet, Thiago'yu 450, 406K'ya. Aa, ben Cristiano Ronaldo'yu da satacağım. Bunu söyleyeceğim. Cristiano Ronaldo'yu da satacağım. Di Natale'yi satmak istemiyorum ama Di Natale kalsın diyorsun da işte Cristiano Ronaldo'yu satınca nasıl bir şey yapacağımızı bilmiyorum. 5 skill adam yok başka. Hani Cristiano Ronaldo'yu satalım, satmasına da sattım abi Ronaldo'yu da. Yani olaylar çok hızlı gelişti beyler. Evet, bugün böyle oynayacağız. Thiago'nun parası bugün Frank Ribery'e gitti. Ribery'nin bir şeyine bakalım, ne basmışlar ne etmişler. Herkes artist basmış. Artist nesini arttırıyor? Çevikliğini 91 yapıyoruz. Reaksiyonu 82 yapıyoruz. Çok garip bir kart ya. Abi çok saçma getirmişler. Yani Ribery'nin dribbling, yani çevikliğinin 76 olması, reaksiyonu 78 olması çok kötü. Sağ bekte ben şeye güveniyorum zaten. Jesus Navas'la ana hesapta oynadım. Çok iyi kartı. Ben beğenmiştim. Bunu değiştireceğim bu arada. Bugünlük böyle oynayacağım yani. Di Natale'yi de belki değiştiririm ama Di Natale dediğim gibi değiştirmek istemiyorum ama çok kritik bir parası var. Diğer alacağım adamlar için. Yoksa Di Natale güzel yani. Ben bayağı hoşuma gidiyor. Hierro çıkarmış. Yani tehlikeli. Dribling'ini anlamaya çalışıyorum. Ribery nerede? <laughs> Ribery buradaymış şeyler. Ribery buradaymış. Ya ilk şut bilmiyorum ya. Bunlar yanıltmasın beyler. Bunlar sizi yanıltmasın. Birazdan göreceğiz. Ronaldo bir gitti, takım kendine geldi. İki şut iki gol. İkisi de yeşil. Ronaldo'nun gitmesini bekliyordu herkes.
Bir pas daha. Ribery. Beyler şans vereceğim. Şans vereceğim. Birazcık şans vereceğim. Bugün birazcık canımız yansın. İyi rakiplere karşı oynayalım. Şans vereceğim. Dudek. Oo. Oo. Cross. Cross oynatıyor. Morientes. Ben de ekrana bakarken yukarı çık. Ya İstediğin kadar iyi savunma yap abi. Bizim hücum üretebilmemiz lazım yani. Anana avradını. Patla patla. Oo, pasa bak Frank Ribery. Pasa gel. Pasa gel. Ananı avradını pasa gel. Buradayım dostum, buradayım. Kırmızı vurdum ama boynum tutuldu var ya, bak boynum şurası dönmüyor. O kadar kastım ki kendime. Plase tuşu, aynen dribbling plase tuşu beyler. Oo kralım niye çıktın ya? Abi yani yenmemiz gerekiyor zaten. Burada şey yapmayalım da yani. Bakalım kal. Oo, Potun Messi, Potun Messi, Potun Messi, Potun Messi. Thierry Henry de var. Adama Traore. Bir adam Adama Traore architect basmış ya. Başım belada ya. Hakikaten Adama Traore ile oynuyor herif ya. Offside yok. Offside yok. Vallahi offside yok. Hadi Ribery. Yakın direğe vuracağım. Ronaldo. Ronaldo yine yedektesin. Yine yedektesin. Ay izle Ribery nasıl oynuyor. Ronaldo. O zaman bu da size gelsin. Ronaldo sana da gelsin. Ronaldo çıktığından beri takım makine oldu. Ateş ediyoruz oğlum, şuna bakar mısın? Beyaz gol oluyor. Normalde beyaz gol olmaz. Ronaldo çıktı takımdan, takım ateşlendi. Lan bu nasıl geliyor? <laughs> Beyler. Beyler takım ateşlendi. Dami. Natale. Çok güzel pas be. İşte bu yüzden Nedved oynuyor beyler. İşte bu yüzden Nedved oynuyor. Bak şu pas ne kadar iğne deliğinden geçti görüyor musun? Kartlarım koşamıyorsa birazcık daha klas olanını oynatayım en azından. Bu kadar basit. Kazanmaya gelmiş.
Yakın direğe. Oo, bu bayağı gidici, belli belli belli. Bu oynamaya gelmemiş. Bu kaleci oynatmaya gelmiş. Belli belli. Hiç savunmayı düşünmüyor. Direkt kaleciyi düşünüyor ilk başta. Offside yok. Şu maçın şu hale gelmesi de skandal. Bunun sebebini söylüyorum size. Baskı açtı abi. Adam baskı açıyor. Valverde çok iyi ya. Ya bunu yapması bence çok güzel. Başkası da belki yapardı ama hani Valverde'nin yapması onun lehine yani. Geçen sene bu sene kadar değil ama çok iyiydi yani yine. Baksana şuna. Bu sene iyi Valverde. Team of the Year Valverde gelecek. Oğlum bunun Team of the Year... Oyunda her sene şey oluyor. Oyun oynarken diyoruz ki ulan Team of the Year'lar nasıl olacak? İnanılmaz iyi olacak falan. Sonra bakıyorum diyorum ki abi geçen sene Jorginho falan vardı. Hani bunlar standartlaşmaya başlıyor ya. Böyle bazı Team of the Year'lar iyi olmuyor yani. Hani düşündüğümüz kadar iyi olmuyor. Rakibimizin takımı. Oo. Gitti. Pace bebeğim, pace. Selam olsun çocuk adama. Eskiden Mertens Insigne vardı. Şimdi abileri geldi. Biz FIFA 13'te kendisiyle oynardık Di Natale'nin. Oo, yok etti beni, yok etti beni. Şut cancel mı yaptı? Ne yaptı o? Çok güzel. Atak pozisyonu. Abi bak, Di Natale'nin atak pozisyonunu görüyor musun? Benim istediğim adam bu. Hem çevik, hem pası var, hem driblingi var. Atak pozisyonu. Adam X'e bastım sadece ya. Offside yok. Lütfen kaçırma artık şunu. O ya boş kaleye şut çekerken korkuyorum şu anki oyunun şu aşamasında kartlarımla. Sanki evet kırpamayacağız gibi. 5 ne taktiği bu? Ver kaç. Evet. Bir pas daha. Gelişine Nedved. Nedved çok güzel vuruyor ya. İlk başta geldiği zaman birazcık arada kalmıştı ama hakikaten iyi. Baksana şut vurma animasyonunu fark ediyor musun? Gerilerek vuruyor böyle. Ya çok kötü savunma ya. Çok güzel gol. Çok kötü savunma. Şunu alamıyor. Şu golü yedim ya. Hakikaten savunmamız çok kötü ya. Şuradan şu Kalas Sörloth'tan pası yedik ya. Harbi bana helal olsun ya. Kaçırma. Di Natale.
Alley-oop to James. Yalnız var ya, hem offside zannettim. Ribery güzel. Beğendim yani. Yani ben şey yapmıyordum Ribery'e, çok güvenmiyordum da. Ha, kol ters çevirmiş galiba. Kral çık lütfen, kol ters çevirme ya. Lütfen kol ters çevirme, çık maçtan ya. Abi şunu yapacaksan yapma ya. Abi şunu neden yapıyorsun ya? Ya Rivals'ta şunu neden yapıyorsun ya? Her şeyi değiştirir. Atabiliyor mu onu? Offside yoksa çok iyi gol. Offside yoksa inanılmaz, inanılmaz iyi gol. İnanılmaz iyi gol. Di Natale. Hadi ihtiyacımız var. İhtiyacımız var. Yenilmek istemiyorum artık. Gerçekten. Kolum bozuk olduğu için. Kolum bozuk olduğu için bir anda düz koşan Ribery neler oldu? Her işte bir hayır vardır. Her işte bir hayır vardır. Söz bakacağım seninkine. Güzel gol. Hadi yakın direğe. Let's go. Bu adamı yenilmeyeceğim. %100'ümü vereceğim. %100'ümü vereceğim, bu adamı yenilmeyeceğim. Git. No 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 no. Mutombo bebeğim, Mutombo bugün değil. GG. Oo, işte aradığımız şeyler bunlar. Bye bye. Başımız belada. 5 skill. Aradığım adam tam olarak bunu yapması gerekiyor. Tarihin en iğrenç sekanslarından birini yaşadık az önce.
Yenersek Division 2'deyiz. Yavşak spor. Hay Allah, maça bak ya. Bir bu eksik. İti an, çomağı hazırla. Gitti. Hadi Ribery. Yakın direğe vuracağım. Yakın direğe vuracağım. Yakın direğe vuracağım. Let's go. Hadi. Yavşak spor. Yenmem lazım bu adamı. Division 2 için şart abi. Yavşak spor yenmem. Division 2 hayırlı olsun. Ah, başardık. Division 2. Gemi FC. Türk yine mi Türk? Yok. Bu gemi değil. Cemi. Türk mü? Devam. Bir kaçırma. Let's go. İyi savunma. Bitir. Let's go. Oğlum bir anda iki tane gol ha. Ne oluyor anlamıyorum. Adam bence kötü mü? Onu da anlayamadık ha. Hadi yeşil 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 yeşil. Çık lütfen çık. Güzel. Even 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 even. Tehlikeli. Var mı? Var. Var tabii ki var. Bu yüzden burada oynuyorsun. Yakın direğe, yakın direğe, yakın direğe, yakın direğe. Oo, hiç öyle şeyler yok. Yakın direğe direkt. <laughs> Umarım çıkar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Atsa oynayacak da atamadığı için çıktı. Burada bırakalım. Ya buradan sonrası kanser çünkü. Buradan sonrasını ben buradan sonrasını biliyorum. İyi geldik. Elite Division'a da çıkacağım. Çıkarız. Rahat çıkarız ya. Rahat birazcık şey bir kelime ama. Teşekkür ederim izleyen herkese. Dediğim gibi 5 saat 10 dakika oldu. Ben çok yoruldum. Bugün çok keyifliydi. Elite Division'a çıkacağım, az kaldı. Division 1'e bir girelim. Ondan sonra da artık Elite Division'a da çıkacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi geceler. Hoşça kalın.